Burada şey olarak iş makinesi getirdiler. Şurada 13 santimetre. Allah Allah. Tabii artçılar yıkıyor işte. Buraya şey yapınca trafik görevlilerinin böyle bir buraya lastiği buraya düşünce sarsıntı oldu.
Gece Adana'dan geldim.
Evet.
2.30'da indim, konteynere geçtim. Sabahleyin de işte deprem sigortası yaptırmıştım. İnternetten falan onlarla görüştük. Bankaya gidin dediler. Ben bankaya gidecektim. Tabii şuradan geçtik. Dedim ki evin konumuna bir bakalım dedim.
Evet.
Hani ben eşya çıkarmayı da düşündüm gerçekten. Ondan sonra geldik. Bir de dedim dış kapıyı şöyle bir açayım, açılıyor mu dedim. Hani çıkarsak eğer dedim.
Hı.
Arkada şeyler vardı ama girmeyeceğim kesinlikle yeminle.
Evet.
Şeye gidiyorum çünkü. Bankaya gideceğim.
Evet.
Vakit dar. Ondan sonra bir böyle şey ettik, kapı açılmadı. Kapı açılmadı, biz gittik. Yeni eve şeye geldik, konteynere geldik. Binanız yıkıldı dediler.
Evet.
Daha hala heyecanını yaşıyorum. Yani Adana'dan geliyorum, aynı gün şeyim yıkılıyor, yani evimiz gidiyor. Yani beni verdiklerim karşı geldi kesinlikle. Ben birkaç dakika, yarım saat sonra gelseydim ben enkaz altındaydım. Kesinlikle benim gibi yanılıp da gelmesinler. Eşyaları hiç düşünmesinler gerçekten. Can daha önemliymiş. İçinde de kalabilirdik, sakat da çıkabilirdik. Ölmek zaten öleceğiz, sıkıntı değil. Yani sağ kaldığıma, bir de komşumun gelini yanındaydı. Çocuk da vardı. Büyük bir nabala girecektim o an.